Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Size savaşçılarımı göstereceğim. Bakın çok iyi. Hepsinin bir görevi var. Önce Shelly'yi seçtim ve tek hesaplaşma yerine elmas kapmaca oynayacağım ve oyuna başlıyorum. Arkadaşlar, Shelly'nin veya bazı görevleri bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar takıldığı için yavaş ilerliyor. Bazen uçabilir. Sonra ne oldu diye şaşırmayın. Dibine ultimi bastım. Ve bug'a giriyor. Kısa kusa oynuyoruz. Arkadaşlar bu yenilgiye uğradık. Neyse arkadaşlar. Diğer bölümümüzü tamamlamaya çalışacağız. Bakalım. El Primo ile oynayacağım. Ve önce göreve bakacağız. El Primo, El Primo. 24 düşman öldür görevi var El Primo ile. Ve yanlış girdim.
Arkadaşlar çok sinir oluyorum. Tablet habire hebele kasıyor. Ben takıldı. Hayır. Ölme. Ölme. Onu alırız. Onu alırız. Onu alırız. Beyler ben de, beyler ben de, beyler ben de aldım. Beyler aldım. Aldım beyler. Ve maç bitti. Arkadaşlar benim amacım burada kazanmak değil. Görevleri tamamlamak. El Primo'ya. Arkadaşlar şimdi bu modda oynayacağız. Bu modda bayağı kasacağız. Evet, devam ediyoruz. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada Poco var. Ben Poco'yu %100 alırım arkadaşlar. Arkadaşlar yumruğum gitmiyor. Ama aldım tabii ki arkadaşlar. Ve büyük ihtimalle ben burada kazanamayacağım. Ki telefonu, ay tablet çok kasıyor. Bakın arkadaşlar. Normalde El Primo'nun mavi yumrukları çıkar. Hatta çıkıyor. Ama yamuk. Yımık El Primo, ona dalmıyorum. Ve kaça kuça alıyoruz. Şurada gördüm bir tane Colt vardı.
Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum. Yani nasıl aldığımı anlamadım. Ama arkadaşlar çok güzel gidiyorum. 4 tane düşman öldürdüm. Biraz tek hesaplaşmada takılalım arkadaşlar. Sonra başka bir şeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir de şuna girelim. Bakalım bu görevi kim yapıyormuş görevlerde. Bakalım. Bu oyna. Maç kazan. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bir de Rosa'yı alalım. Önce bir yükseltelim tabii ki. Seçiyorum. Ve bir de buna girdikten sonra büyük ihtimalle bitecek. Arkadaşlar ben böyle hiç oynamadım. Bu yeni biliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada Nita mal mal bekliyor. Siz o diğer takımdan da El Primo mal mal bekliyor. Niye bilmiyorum. Mal galiba. Arkadaşlar ama o çok kasıyor ya.
Neyse arkadaşlar, amaç görev tamamlamak olduğu için hiçbir şey olmaz. Öldürdük arkadaşlar. Sadece adam öldürmeye bakalım arkadaşlar. Görevin çoğu Nita aldı. O iyi ki oynadı. Arkadaşlar ne yazık ki bu da bitiyor. Ama en azından görevimizi tamamladık. Bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı ve like beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.